İhtiyâcsızlık azgınlığa sebep olur. Hâce Bahaeddin Nakşibend şöyle dedi. Önce hastanın yalvarması lâzımdır. Sonra gönlü kırık olan ona teveccüh eder. Önce senin bir hastalığını te- tespit etmen lazım. Ben şu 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 kötü alışkanlıklarım var, şu hastalıklarım var benim. Benim bu hastalıklarımı giderebilmem için bana dua ediniz ve bana bir yol gösteriniz. Hocam, kardeşim, abim, hastalıklarım bunlar ve bağımlıyım. Bu noktada bana yol gösteriniz. Bu tevazu ile geldiği zaman karşı taraf hemen tecrübelerini ortaya koyar. Hemen ilmi yapması gereken şeyleri ortaya koyar ve o kişiyi o bağımlılıklarından kurtarmaya çalışır. <coughs> Görülüyor ki teveccühe, ihsana kavuşmak için yalvarmak lazımdır. Böyle olmakla beraber ilim öğrenmekte olan bir talip gelip size göndermek için mektup isteyince onun böyle gelmesini bir hak sayarak bu hakkı lazım ödemek lazım olduğunu düşündüm. Geçmişteki haklarınızı ve şimdiki hakkı karşılamak için vakit ve hale göre birkaç kelime yazarak gönderiyorum. Sizin bende bir talebelik hakkınız var. Nasihat istemişsiniz. Birkaç bir şey yazıyorum size ve gönderiyorum. Bu hakları ödemek adına. Her şeyin doğrusunu Allah Teala bilir. Herkesi doğruya, doğru yola kavuşturan ancak Allah'ımızdır. Ey Mesut kardeşim, bize ve size her şeyden önce lazım olan itikadı kitaba ve sünnete uygun olarak düzeltmektir. Doğru yolun alimlerinin Allah Teala onların çalışmalarına iyi karşılıklar versin. Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden anladıklarına ve bildirdiklerine uygun olarak itikad etmek lazımdır. Bir Müslümana en evvel lazım olan şey nedir? Hocam ben Rabbime yakınlaşmak istiyorum. Ben ona gitmek istiyorum. Benim ilk adımlarım ne olması lazım? İlk adımlar Muhammed Aleyhisselam'a en yakın olan alimler nasıl yaşadı? Bu Kur'an'ı nasıl anladı? Bunu çözmen gerekiyor. Bu yola ehli sünnet vel cemaat yolu deniyor. Yani Kur'an'ı peygamberimizin ve sahabelerinin anladığı gibi anlamak. Kur'an'ı bugün anladığını, ben, ben Kur'an'a göre yaşıyorum diyen yüzlerce sapık fırka var. Ben Kur'an'a göre yaşıyorum diyor, Türkçe namaz kılıyor. Ben Kur'an'ı en iyi anlayan ve en iyi yaşayan insanım diyor. Peygamberimiz Reşat Halife'dir diyor. Amerikalı peygamber. Ya Kur'an diyor ki sen peygamberlerin sonuncusun, sonuncususun. Hatemen nebiyyisin. Senden sonra peygamber gel. Hatem demek son demek. Mühürlenmiş. En son peygamber. Ondan sonra peygamber gelmeyecek. Kur'an diyor ki senden sonra peygamber gelmeyecek. Sense diyorsun ki ondan sonra peygamberler gelmiştir. Benim peygamberim de Amerikalı Reşat Halife'dir.
Bu bilgiyi nereden aldın? Ben Kur'an'a göre bakıyorum. Ben Kur'an'a göre yaşıyorum. Senin Kur'an anlayışın Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerine uymadığı için sapıtmış oluyorsun. İşte bak ölçü bu. Adımların <clears throat> Kur'an'a ve sünnete uyacak. Ben Kur'an'a uyarım sadece, sünnete uymam dediğin zaman farklı bir yol çiziyorsun. Bir hoca var ülkemizde. Yıllar boyunca dedi ki, yıllar boyunca Kur'an size yetmiyor mu? Bu tefsirlere, bu hadis kitaplarına ne ihtiyacınız var? Bu hoca Arapça bilen bir, hafız bir hoca. Sonradan bozuldu. Babasının yolunu terk etti. Babası gerçek bir alimdi. Babasının yolunu terk etti. Yeni bir kitle kendisine elde etsin diye bu fetvayı verdi yıllar boyunca çıktığı kanallarda. Kur'an size yetmiyor mu? Kur'an size yeter. Tefsire, hadise ihtiyaç yoktur dedi yıllar, yıllarca. Ne zamana kadar? Geçen seneye kadar. Geçen sene gitti, otuz ciltlik tefsirimi, Kur'an tefsirimi bitirdim. Lütfen tefsirimi satın alın dedi. Ya oğlum sen yıllar boyunca bu millete demedin mi? Kur'an size yeter. Hiçbir açıklayıcı kitaba, tefsire, hadislere ihtiyacınız yoktur demedin mi? Dedin. Nereye kadar? Duygusallığa kadar. Paraya kadar. Kendisi tefsir yazdı. Peşinden satışa koydu ve dedi ki o görüşümden dönüyorum. Lütfen tefsirimi okuyun, Kur'an'ı iyi bir şekilde anlamak istiyorsanız. Allah sana hidayet versin. İşte Kur'an bunlar için dini çok küçük bir dünya karşılığı satan sahtekarlar diyor. Çok küçük bir dünya metaı karşılığı dini satanlar. Değdi mi? Binlerce yazılmış tefsiri reddetmeye, onlarca hadis kaynağını reddetmeye, alimlerimize hakaret etmeye değdi mi? Para kazanacaksın diye, şöhret elde edeceksin diye. Değdi mi? Öbür tarafta görürsün. Saptırdığın, bozduğun binlerce insanın hesabını öbür tarafta görürsün.